Aydoğan merhaba.
<laughs> Merhaba.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Heyecanlıyım ama iyiyim.
<laughs> Alışabildin mi ekran karşısında olmaya?
Yavaş yavaş alışacağım. Yani videoları çektikçe o heyecan biraz azalacak.
Bir Instagram sayfandan da duyurmuşsun. Hatta yeni Instagram sayfası açmışsın. Bu akşam herhalde DÖNÜŞ filmini yapıyoruz.
Evet, bugün yeni Instagram sayfası açtık. Yeşilçam Sohbetleri diye. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Çünkü bu videoların duyurularını oradan paylaşacağız. Takip edin. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve paylaşım yapmayı unutmayın. Bunlar beni mutlu eder.
O zaman başlayalım bakalım.
Başlayalım. Şuradan başlamak istiyorum. Neden DÖNÜŞ filmi? Benim televizyonda ilk defa TÜRKAN Şoray'ı gördüğüm filmdir. Yanlış hatırlamıyorsam 8-9 yaşlarındaydım. Bir akşamüstü. Baktım böyle TÜRKAN Şoray köylü kıyafetleri, o kareli yemenisi var boynunda. Ağlıyor işte, oyunculuğu falan bir anda dikkatimi çekti o yaşta. İzledim sonuna kadar, çok etkilenmiştim. Ya bayağı etkilenmiştim. Daha sonra zamanla Türkan Şoray'ın diğer filmlerini izledim ve bu sevgim doğdu. Türkan Şoray'ı sevme öyküm böyleydi. Neden DÖNÜŞ filmi? Bir kere dönemini yansıtıyor. Çünkü 70'lerde biliyorsun Türkiye'den Almanya'ya işçi göçleri oluyordu. Filmin teması da bu konu üzerine kurulmuş. Ajlan bayağı yemeğini yedi şu an. <laughs> Enerjisini atıyor. Arkadaki sesler ondan geliyor. Ne diyordum? 70'lerde Almanya göçü konu bu filmin üzerine kurulmuş. O yüzden biraz gerçekçi yanı olduğu için bu filmi seçmek istedim ve filmde Gülcan'ın yaşadıkları da çok etkilemişti. Günümüzde hala bu ve buna benzer konular geçerli. O yüzden DÖNÜŞ filmini seçtim. DÖNÜŞ filmi 1972 yılında yapıldı. Yaklaşık 50 yıllık bir film. <clears throat> Başrollerinde TÜRKAN Şoray, KADİRİNANIR ve BİLALİNCİ oynuyor. Konusu az önce bahsettiğim gibi Türkan ve Kadir birbirini seven iki genç evleniyorlar. Tabii BİLALİNCİ var, köyün ağası, bütün güç onda. İlle Türkan benim olacak kafasında. Ondan sonra bir şekilde tabii Türkan'la Kadir fakir olduğu için tarla alıyorlar, senet sepetle ödeyemiyorlar. BİLALİNCİ bir yollarla adamın aklına giriyor ve Kadir'i Almanya'ya gönderiyor ve türlü oyunlarla Türkan'ı bezdirme çabaları içerisine giriyor. En sonunda artık konu namus kavramına gelince Almanya'ya bir haber uçuruyor. İşte karın sana hoş olmayan davranışlarda bulunuyor falan, adını lekeliyor. Gel namusunu temizle. Türkan'ın onca mektup yazmalarına cevap vermeyen Kadir, yani İbrahim, hop bu mektupla birlikte yanında Helgas'ını da ve sarı dadasını da alıp Vosvos'una binip Türkiye'ye dönüyor.
Filmde Türkan oyunculuğunu nasıl buluyorsun?
Türkan'ın oyunculuğunu açıkçası <laughs> güzel buluyorum. Çok gerçekçi oynamış yani hiç yapmacık bir şey göremiyorum. Şunu da belirteyim, bu DÖNÜŞ filmi TÜRKAN ŞORAY'IN ilk defa yönetmenlik yaptığı filmdir. Eser kendisine ait, başrol oyuncusu kendisi ve aynı zamanda da yönetmenidir.
<clears throat> Yani ben izledim DÖNÜŞ filmini de bana biraz oradaki o karakter, yani TÜRKAN ŞORAY'IN canlandırdığı karakter biraz GÜLCAN çok şey geldi.
Sen izledin mi Dönüş'ü? Gülcan. Ne?
Hani benim çıkardığım tahlil bu, bencil geldi.
Ne bakımdan?
Yani şey bakımdan çok böyle hard hurt bir karakter. Tarla var, almalıyız. İş var, yapmalıyız. Sen evine geri dönmelisin. Beraber olmalıyız. Bu tarla ekilecek, ekinler biçilecek. Hani çok hep böyle epik şey yani etrafındaki olayları kontrol etmeye çalışan, kontrol edemediği olaylarda oyun bozanlık eden, şey yapan, hep dediğim dedik bir rolde. Hani çok anlamaya kalkmıyor mesela. Mesela hep Kadir İnanır'ın gelmesini bekliyor. Hiç o gitmeyi düşünmüyor mesela.
Anadolu'da yetişmiş bir kadın yani köyden dışarı pek çıkmayan birisi. Bütün yaşamı boyunca onun dünyası işte köy, tarla, çocuk, iş, ırgatlık, odur budur bununla geçmiş yani doğal olarak ufku da belli bir alanda dar sonuçta.
Ama Kadir İnanır da o şekilde.
Kadir de Almanya'ya götüreyim demiyor ki adam akıllı dönüşümde götüreceğim diyor ama o dönene kadar orada yeniden bir kadınla beraber oluyor, çocuk yapıyor. Ki zaten dönüşünü de biliyoruz yani. Aslında filmin adı Dönüş fakat bu dönemeyişin hikayesidir bir bakıma. Öyle düşünüyorum.
Filmdeki o toplum baskısı da aslında o dönemde bayağı hissediliyor yani. Dönemine güzel yansıtmış.
Çok ama şu da benim çok dikkatimi çekti. Mesela köydeki insanların ikiyüzlülüğü. Mesela Kadir İnanır köyde yokken, Almanya'dayken ağanın korkusundan kimse Türkan'ın yanına gidemiyor. İşte kapısını çalmıyor yani. Çeşme başında iki tane kadın gizli gizli hemen böyle bir torbada şey pardon bohçada böyle yemek falan getiriyor. Ama İbrahim tekrar köye döndüğü zaman böyle işte takım elbise falan üstü başı değişmiş. Şey herkes böyle köy meydanında aman İbrahim hoş geldin beş gittin falan. Ne oldu? 2-3 hafta önce bu kadının yanına yaklaşmazdınız, kaçardınız. Şimdi ne bu ikiyüzlülük? Ve günümüzde hala var bu.
Yani var hani köylüler içerisinde var. Başkaları adına karar alma, karar verme tarzı şeyler de var. Yine bir başkaldırı, yine bir TÜRKAN ŞORAY.
Hı hı.
Bilmiyorum yani dediğim gibi çok kendini sanki tekrara düşüyor gibi bu filmlerde.
Yok ben öyle zannetmiyorum ya. Diğer 60'lardaki salon filmlerinden zaten 60'larda pardon hep salon filmlerindeydi genellikle. 70'lerde artık daha çok gerçekçi filmlere geçtiği için bu böyle bir onların bir başlangıcı niteliğinde.
Ama bir gerçekçi film içinde dili, konuşulan yani diyaloglar falan çok epik. Yani çok kesin yani hiç şey yok, gri nokta yok.
Evet. Mesela şey de yok, günümüz filmlerinde ya da dizilerinde belli bir köyde olduğu zaman bir şive, bir ağız yapılır. Ama burada mesela işte sevmekteyim, beklemekteyim, babamız dönmekte, hani bu makta mekte ekleri çok kullanılmış. Mesela köyde yaşamalarına rağmen çok hani düzgün konuşuyorlar, telaffuzlar, kelimelerin çıkışları çok iyi. O dönemde öyleydi herhalde genelde. Şu an olsa pek değil.
Ya ben biraz bu filmde de Cengiz Aytmatov'un Toprak Ana kitabından hani izler gördüm.
Hı.
Yani öyle bir bende bir şey uyandırdı. Ki kaldı ki sen de söyledikten sonra öğrendim. Sen de biraz sonra değinirsin zaten. Rusya'dan da ödül almış bu film.
Evet, 1973 yılında Moskova Film Festivali'nde jüri tarafından özel bir ödül almıştır TÜRKAN ŞORAY en iyi kadın oyuncu ödülünü. Hatta Rusya'ya gittiği zaman o Rusya'da Kızıl Meydan <laughs> var. Orada böyle kocaman bir Türk bayrağını yanına almış. Böyle bir fotoğrafını çekmiş. Fotoğrafını çektirmiştir hatta şu an arkamda görüyorsunuz. O zaman bu olay gazeteye şöyle bir manşet olmuştu. TÜRKAN ŞORAY iki nokta üst üste Rusya seferim, Moskova zaferim diye şöyle bir işaret yapıyordu. O kalmış aklımda.
Dönemini anlatan güzel bir film.
Aklıma bak şu da geldi. Bu DÖNÜŞ filmi için başrol oyuncusu olarak KADİRİNANIR oynuyor ya, aslında daha önce bu teklif Fikret Hakan'a gitmiş. Çünkü 72'nin yazında biliyorsun Cemo filminde beraber oynamışlardı. Bu filmde 72'nin sonlarında çekiliyor. Fikret Hakan'a teklif gidiyor fakat kabul etmiyor. Şey diyor, bugüne kadar hep normal hani erkek yönetmenlerle beraber çalıştım. Bir kadın çalıştım. Bir kadının işte emiri altına, bir boyunduruğu altına giremem gibilerinden bir havaya giriyor. O yüzden kabul etmiyor. Daha sonra Kadir İnanır'a teklif gidiyor ve o kabul ediyor ama filmin galasında da <laughs> Fikret Hakan baş köşede. Yani ben öyle bir şey desem öyle bir filme gidemem veya oynarım.
Ya çağırmışlarsa gitmiştir canım. Neden gitmesin?
Ya da bana birisi öyle bir şey diyecek, ben hayatta onu çağırmam. Yani neyin egosu bu?
Yani o dönemin sonuçta dönemin genel geçer yapısı da o şekilde yani. Ataerkil bir toplum. Erkekler her işte. 1900 kaç 73'te mi çekilmiş?
72, 73.
Yani o dönemde çok olası şeyler bunlar.
Doğru. Filmin müziklerini biliyorsun. SEHAOKUŞ seslendiriyor. Aslında filmin müzikleri Yalçın Turay'a ait. Bu film için yazılmış, yani daha önceden yapılmış bir şarkıyı bu filmde kullanmamışlar. Bunu ben işte en son <clears throat> TÜRKAN ŞORAY ile fan buluşmasına gitmiştik İstanbul'da.
Bu muhabbet geçmişti orada. Bizzat film için özel olarak yapılmış. Şaşırmıştım.
O hasretimle yandı.
HasretinleYandıGönlüm şarkısı bak 50 yıl geçmiş hala dillerde.
Aa, ben onu Edip Akbayram'ın şarkısı olarak biliyorum.
Ya Edip sonradan yine seslendirmiş ama orijinali SEHAOKUŞ söylüyor.
Edip'le de mi tanışıyor?
<laughs> Edip'le tanışmışlığım yok.
<laughs> Öyle bir söyledin ki Edip, evet onu da o
<laughs> Edip sonradan.
seslendirmişti. Tekrar TÜRKAN Şoray'dan için bu sefer de Geçmişe Dönüş diye bir projesi varmış galiba.
Geçmişe dönüş mü?
Ha, botoks falan yaptırıyormuş.
Yo. Geçmişe dönüş projesine alaka? Yaptırabilir, kendi tercihi yani.
Ne bileyim, geçen sen mi söyledin, bir yerde mi okudum, tekrar yüzüne bir estetik ameliyat yaptırmış diye.
Yanlış hatırlamıyorsam Fransız estetiği mi yaptırmıştı? Gerdirme falan. Yaptırabilir. Kendi kararı.
Yaptırır tabii canım. Sonuçta A kuşağının temsilcisi Ajda Pekkan.
<laughs> Bir Ajda Pekkan değil yani.
Yaşıtlar mı acaba, aralarında ne kadar yaş farkı var?
Ya aynı yaştalar ya da bir yaş var aralarında. Yani biri 45, biri 46 ya da ikisi de 45 doğumlu, öyle biliyorum.
Yani hani sen geçenlerde bir şey demiştin ya Vesikalı Yarın şeyinde videomuzda, buradan da Vesikalı Yarın videosunun kartını yukarı ekleriz izlemeyenler için.
Neyi? Hı.
Hani eski insanlar şey daha bir olgun gözüküyor gibisinden.
Evet.
Eski insanlar eskimiyordu ama baksana Ajda Pekkan'a.
Ya Ajda Pekkan kaçıncı artık estetiğini mi gerdirmesini mi ne yapıyorsa kaçıncıya yapışı yani.
TÜRKAN ŞORAY öyle. Hani o da hep aynı.
Genlerle de alakalı olabilir. <laughs> Ama geçelim bu konuyu be. <laughs> Taktım bu konuya.
Biraz biraz da estetikle alakalı herhalde.
Allah Allah.
Mesela hani
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
mesela bana sorarsan böyle gençliğinde ayrı güzel, yaşlılığında ayrı bir olgun bir hani aktör ya da aktris dersen <clears throat> aklıma Perihan Kutman gelir. Hani o
Perihan Kutman kim be? Perihan Kutman o.
Perihan Kutman da herkes Perihan Kutman dediği için ben de Perihan yani.
Perihan abladan dolayı belki birleştirmişler iki ismi.
Neyse onun mesela yaşlılığında bile hani oturmuş karakteristik bir şeyi var, yüzü var yani her yaşının ayrı bir şeyi var.
Hı.
O hangi filmdeydi Metin Akpınar'la beraber oynadıkları, o altın saydıkları bir filmde.
Hangisi? Köyden indim şehire.
Ha, orada mesela tam bir köylü kızı ya da ne bileyim o dizide Eyvah Hocam mıydı neydi o dizinin adı?
Şey değil mi ya? Dur, neydi o be?
Neyse ha
Hayat Bilgisi. Afet Hoca.
Afet Hoca, Afet Hoca rolünde de tam bir öğretmen yani.
Evet orada.
Hani tipi şeyi. Hani çok seçici olduğunu biliyorum. Kendine fiziğine, tipine, yaşına uygun rollerde tercih ediyor.
Hı hı.
Yani öyle senede 20 film, 25 film yapmıyor yani.
O senede 20-25 filmlerin yapıldığı zaman 60'lı yıllardı. Sinemanın altın çağı dediğimiz zaman. 60'lı yıllarda da Perran Kutman sinemada yoktu.
Ha, bir de onu sorayım. Senede 20-25 film yapıldığı yıllar mı sence olması gerekendi yoksa şimdiki gibi senede 5-10 film, hani yerli film kaç ne kadar senede çıkıyor bilmiyorum ama
Hı
tabii senede 10-15 film sadece bir oyuncu için 10-15 filmde o tüm sinema sektörü senede o zaman nereden baksan 6-7 farklı film firması olsa, yani yapım şirketi olsa senede 50-60 film basılıyordu piyasaya.
hı.
Birçok oyuncular var. Ayhan Işıklar işte Fatma Girikler vesaireler.
Bu yan oyuncular mesela aynı eş zamanda 2-3 film birlikte 2-3 filme birden gittiklerini söylüyorlar.
Ha, şimdi toplasan senede 10-15 tane Türk filmi ya çıkıyor ya çıkmıyor.
E neden? Çünkü diziler ön planda ya da ne bileyim bu internet, sosyal medya ya da medya. O zamanlar sadece sinema vardı, televizyon yok, diziler yok. Yani kameralar falan, sinemalar artık yeni yeni hayatımıza girdiği için dedim ya 60'lı yıllar sinemanın altın çağı. Doğal olarak ne? İnsanlar sürekli film üretiyor. İnsanların eğlence aracı da sürekli sinemaya gitmek, habire sinemada filmleri izlemek. Öyle olduğu için, talep çok olduğu için sürekli filmler çekiliyor.
Hmm.
Ya bir nevi hani şey de denebilir, konfeksiyon usulü. Hani şu an benim düşüncem ne dersen bu kadar arka arkaya film çekilmemeli derim ama o zamanın şartları da öyle gerektiriyordu.
Yani o zamanın şartları bu. Gene o zamanın şartlarından Vesikalı Yarim'e gene gönderme yapacağım.
Hı.
Hani şey İnönü stadın parasızlıktan hapishane gibi gösterilmesi hani
Girişteki korkuluklar.
yani o tarz şeyler. Kaldı ki DÖNÜŞ filminde de Anadolu köyü diyorsun. İstanbul'da bir köyde çekiliyor.
Evet
Hatta çoğu filmde hani İstanbul'un ücra köşelerindeki köyler tercih ediliyor. Anadolu'da bir köymüş gibi gösteriliyor.
evet öyle mesela DÖNÜŞ filmi filmin içinde de geçiyor burası Paşaköy diye. İstanbul'un Sancaktepe ilçesine bağlı Paşaköy. Neden diye düşünüyorum. Çünkü maddi durumlar, zaman falan bir film için ta atıyorum Afyon'a gitmeye gerek yok. Yani İstanbul'un da bir köyünde çekilebilir.
O zaman da çok şey olmuş olmuyor mu?
Ne?
Ajlan da var ya ne ses yaptı.
Ajlan yemek sonrası enerji <laughs> patlaması yaşıyor.
Hani izleyici buna kanıyor. Tamam biz de böyle yapalım. Hani biraz da aslında talep meselesi mi?
Hani o dönemin kitlesi bakıyorsun.
Evet.
Yani aşk filmleri vesaireler, dönem filmleri. Ha bak o konuda sene geçenlerde izlediğimiz Hazal filmini ayırırım yani. Basmışlar gitmişler ta nerelere.
Ama oraya gidilmesi gerekiyordu. Çünkü Güneydoğu'da geçiyor film, töre filmi. Evler normal bu İstanbul ya da Ege'deki bir evler olmamalı. Taş evler olacak, kıyafetler öyle olacak. İşte şey, doğanın yapısı öyle olacak. Bir orman olmayacak, bir maki olmayacak, taşlık olacak.
O kadar.
Dağlar, taşlar, tepeler.
Kulağa çok tanıdık geliyor aslında bu tarif.
Neyse. Ne?
Yıprak.
<laughs> Yıprak. Doğru. Afyon da öyle mesela. Çok şey, biraz kurak yapıda bir yer. Afyon'da da çekilmiş filmler var.
Öyle o zaman dönemin sosyolojik yapısını gayet güzel anlatan Dönüş filmiyle ilgili düşüncelerimizi paylaştık.
Hı hı.
Özellikle sen filmi beğendiğini söyledin. Merak ediyorum aslında bakalım birazcık filmlere ben de şey yaparsam TÜRKAN ŞORAY'IN sevmediğim bir filmini bulacağımı düşünüyorum.
Sevmediğim filmi mi?
Ya
Olabilir, çıkabilir. <laughs>
şimdi sen bunu söyleme de belki denk gelir bir gün.
Yani belli olmaz, hayat bu.
Peki Kadir İnanır'ın oyunculuğunu nasıl görüyorsun?
Yani daha Kadir İnanır'ın zaten <clears throat> 70 yılında sinemaya girdi. İkinci yılı. Daha yeni yeni pişmeye başlıyor. Normal öyle çok sırıtmıyor bana göre. Orta halli biri.
O da çok bakışıyor ya. Bu neydi o Vesikalı Yarın filminin yönetmeni? Acaba kulağına o da mı kulağına fısıldadı sen de bak, sen de bak diye.
Lütfi Akad mı? Ama şöyle bak mesela 70'li yıllarda yani genellikle şey istisnalar olabilir de zoom yani zoom yapılırdı. Daha çok yüze odaklanırdı. Mesela Dönüş filminde de öyle. Sürekli yüz, gözler, yakın çekimler filme hakim. Ha, tamam uzak çekimler de var da.
Ama Vesikalı Yarim de öyle değil.
Tamam işte bak dedim ya istisna. Bu Ömer Lütfi Akad'ın kendi sinema anlayışı öyle. Uzak çekimler, daha yavaş hareketler.
Tamam bakalım yine kısa bir video oldu. Şu an 18. dakikanın içerisindeyiz.
Hey maşallah. <laughs> İki kısa olmuş.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim başka bir şey. Filmden söyleyeyim. Türkiye'nin onca çilelerine çektiklerine rağmen en sonunda o dere kenarında o Bilal İnci'yi vurması of 10 numara. Yani direkt çat diye vuruyor ya. Çok iyi bir şey. Mesela yine final sahnesinde İbrahim'in görüyor, bir bakıyor yanında sarışın bir kadın. Ben ne bekliyordum, ne geldi, dönüşüm böyle mi olacaktı İbrahim deyip ağlaması. Ama en sonunda da o küçük sarı çocuğu alıp bağrına basıp gitmesi. Orada böyle yaşlar akıyor.
Bana sorarsan o biraz da şey kaderini kabullenmek.
Ona bakarsan kendi çocukları vardı galiba, değil mi?
Kim?
Türkan'ın.
Bir tane var.
Ha, üstüne bir de ama kendi çocuğu ölüyordu.
Ölüyordu, derede boğuluyordu ya.
Değil mi? Evet. Kendi çocuğu derede boğuluyordu. Aslında biraz da şey ya.
Onun yerine biraz onu koyma gibi oluyor
Ya koyma gibi oluyordu yani hayatında o adam, adı neydi filmdeki?
İbrahim.
Ha, İbrahim hep olacak yani.
İşte biraz edilgen bir yapıda kadın. Tamam, dik başlıkları var ama sonuçta yine edilgen yapıya sahip biri. Sevdiği karşısında.
Yo, aslında bir o kadar istediği şeylerin olmasını istiyor. Bu bahsettiğim zaten bütün mesele tarladan çıkıyor. Kadın tarlada tarla diye tutturmasa hiç adam gitmeyecek Almanyalara.
Tarla, daha sonra traktör.
Tarla, traktör, ondan sonra ne bileyim bir şeyler bir şeyler istiyor. Tamam, herkes hayatı iyi olsun vesaire ister ve çalışıyorlar da yani. Kadın da sen Hanife gibi gidiyor sürekli bir yerlere bağ bahçe bellemeye İşçi olarak.
Nereye gidiyor filmi? Ortalarında görmedin mi? Hep sürekli iş aramaya gidiyor. Kimse iş vermiyor. Hep önünü kesiyor. Diyor ya benden önce buradan birileri geçmiş diye.
Ama tarla olayından sonra oluyor. Bu adam Almanya'ya gidince Türkan'a sulanıyor da ondan sonra işini kesiyor. Yoksa filmin başında gayet de çalışıyorlar ikisi de.
Tamam, çalışıyorlar.
E tamam, ortada hiç tarla olmasa olay olmayacak.
Evet, tarla almasalar, normal ırgatla devam etseler bir olay olmayacaktı.
Heh, bu kadar böyle her şeye dediğim dedik hani istediğini yaptırmaya çalışan bir kadın. Ama filmin en sonunda da bak tamam bir şey diyorum.
İyi de adam da istiyor ki, kadın tek taraflı istemiyor ki. İkisi de tarlamız olsun diyor.
Ya tarlamız olsun diyor da bazı şeyler de olmuyorsa zorlamayacaksın. Adam bırak Almanyalara gitmek zorunda kalıyor bir tarla yüzünden. Neyse, bir de etim belli, budum belli. Hepsini de geçtim. Az önce bölmeseydim diyeceğim şey şuydu. Yani o kadar istedikleri şeyleri, istediği şeyi yaptırmaya çalışıyor ama en sonunda da o işte İbrahim'den kalma çocuğu, yani kaderini kabulleniyor. Köyde gene bir başına kalıyor.
Evet, ne İbrahim kalıyor ne ağa kalıyor. Çocuk da bir başına kalıyor.
O zaman.
O zaman kapanış yapalım artık. Biraz uzunca bir video oldu.
Ama yani güzel. Ben dönem filmlerini severim. Yani Hazal mı DÖNÜŞ mü desem ben DÖNÜŞ derim. Neden dersen Hazal'da daha bir kaotik yapı var. Hani onu da ilerleyen videolarda inceleriz.
Evet, o da olabilir.
Ama DÖNÜŞ daha şey böyle daha akıcı. Hani en azından senaryo açısından daha akıcı gibi geldi bana.
Hazal biraz daha durağan gidiyor. Mesela çok fazla diyaloglar yok.
Tamam o zaman.
Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Diğer videomuzda bakalım hangi film incelemesiyle ya da herhangi bir oyuncunun hayatıyla karşınıza çıkacağız. Biz de bilmiyoruz. Tamamen spontane olacak. O zaman kendinize iyi bakın. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı da. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.